Herkese merhabalar arkadaşlar. Borsa Kaplanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan üç adet altcoin inceleyeceğiz. Bunlar şu anda patlamaya hazır coinler. Aslında iki tanesi patlamaya hazır. K D A ve Mana gerçekten yükselmeye hazır ve Bitcoin'in hareketinden belki bağımsız olarak yine bir yükseliş yakalayabilirler. Ama Front bambaşka bir coin. Burada zaten listemizi görüyorsunuz. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. K D A <clears throat> şu anda, e, kendi blockchain'i olan bir, e, coin olarak çıktı ve şu anda KuCoin'de listelense de Binance'da da listelenmeye başlayacak. O yüzden bir şekilde yani KuCoin piyasasına da zaten, e, borsasına da kayıt olmak çok kolay. Kayıt olup oradan alıp sonrasında Binance'a aktarabildiğiniz için aslında bu, bu arada haberi on bir Mart'ta geldi. on bir Mart'ta zaten haberi gelir gelmez gördüğünüz gibi yüzde yirmi altı yükseldi ve şu anda tekrar o seviyelerine geri döndü. Binance'da listelenir listelenmez orada da satabilirsiniz. Büyük ihtimal inanılmaz bir yükseliş olacaktır. Buradaki sekiz otuz direnci gördüğünüz gibi güçlü bir direnç, çok çalışıyor ve burayı kırdığı zaman destek olarak da işine çok yarıyor. Zaten burayı destek olarak yapınca on on beşe mutlaka gidiyor. Ona göre satacağınız yerleri ayarlarsınız, stoplarınızı koyarsınız. Zaten şu anda bu alt gördüğünüz bölge toplama bölgesi, buralarda alınıyor. Bir üst dirençte satılıyor veya iki üst dirençte sekiz otuz seviyelerinde genelde satış yiyor. Şu anda Bitcoin'de de, e, şu anda zaten biliyorsunuz kalp monitörü gibi gidiyor. O yüzden de millet çok risk almıyor. yüzde yirmi, yüzde otuz kar aldığı anda çekiliyor ki bu piyasa için bile inanılmaz bir kar oranı yüzde yirmi, yüzde otuz, yani yeme de yanında yat diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi direnç seviyelerimiz, destek seviyelerimiz bu şekilde. Alttaki kanaldan toplayabilirsiniz. Yani şu dönemde paranızı hani aa bu fiyattanmış hemen alayım şeklinde değil de bırakın fiyat sizin istediğiniz yere gelsin, gelsin, gelmezse de canı sağ olsun. Çünkü eğer dediğim gibi eğer buradan bir anda girecekseniz ve tekrar bu toplama yerine düşerse yüzde yirmiye yakın düşebilir ve millet buradan alacağı için tekrar büyük ihtimal bu dirençte satmaya başlayacaktır. Siz ya çok küçük kar edersiniz, belki hiç edemeyeceksiniz. O yüzden bırakın bu alt kanala gelsin. Alt kanaldan toplayın. Eğer bu alt kanalın da altına kırarsa Bitcoin'den dolayı buradan tekrar alın ve buranın altına büyük ihtimal düşmeyecektir. Zaten gördüğünüz gibi başlangıç fiyatı da seksen sekiz dolardı. Satış yiye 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 kendini bir dolarlara çekti. O yüzden şu anda bu yani bu coin'de genelde al sat yapabilirsiniz. Uzun vadede de gerçekten Solana gibi Geçen senenin Solana rallisini hatırlayanlar vardır. Solana gibi bir performans göstereceğini ben düşünüyorum. Cüzdanımda da bulunduruyorum. Mana zaten biliyorsunuz inanılmaz bir yükseliş yakalamıştı Metaverse coinlerinde ki popülerlik sebebiyle. Şu anda da gördüğünüz gibi sizin için ben bu tür ufak dirençleri, destekleri işaretledim. Bunlar çalışan destek ve dirençler. Bunlara göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela nedir? Gördüğünüz gibi burayı zaten iki büyük ihtimal üçüncüyü deneyecek. iki yirmi dokuz seviyesinden bir miktar alıp iki otuz yedi seviyesinden satabilirsiniz. Şu anki piyasada mesela K-, K D A gibi kendi blockchain sistemlerini oluşturan coinlerde uzun vadeli yatırımlar düşünebilir. Ama Mana, Front, Sand bu tür coinlerde genel olarak kısa dire-, destek direnç bölgelerinden al-sat şeklinde ilerleyerek yüzde on, yüzde yirmi bu tür kazançları elde edebilirsiniz. Bunlar uzun vadede çünkü ne olacağı belli olmuyor. Çünkü Bitcoin'in bir anda yere çakılmasıyla bir daha toparlanamaz hale gelebilirler. O yüzden bunlar da ufak alsatlar daha önemli. Eğer kendiniz de takip ettiğiniz coinler varsa lütfen kendi, e, blockchain'inin olmasına dikkat edin. Çünkü blockchain olan coinler mutlaka stabil bir fiyatta gidiyor düşüş olsalar bile. Ama bu tür coinler bir anda çakılıp unutulabilirler. Tabii hani sağlam projeleri var. Hani mesela iki, inse inse iki dolar otuz sente kadar iner ama yine de yazık. Boşu boşuna beklersiniz. Eğer bu seviyelerden aldıysanız yüzde on iki zarar demek. Bunu sizin için istemem. Ama uzun vadede ben, e, iki sıfır üç ve bir altmış yedi seviyelerinden toplarım büyük ihtimal ve üç dolar bandından da satmaya başlarım. Uzun vadeli yatırım olarak eğer buralara gelirse benim alım bölgem burası. Buraya gelmezse de canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Fırsatlar bitmez. Burası kripto para piyasası ve asıl fronta geldik arkadaşlar. Front'u görüyorsunuz. Yani günlükte böyle saçma saçma mumları var. Eğer, e, çok yoğun biriyseniz bu coin'den uzak durun. Ya da diyorsanız ki abi ben bir saatte bir telefona bakabiliyorum diyorsanız bu tür yükselişlerle gerçekten çok güzel kazandırıyor. Yani iğneleri zaten yüzde otuz, yüzde kırklık oluyor. En son iğnesi zaten yüzde yirmilikti. Yani çorba parasını gerçekten çıkarıyor. Çorba parası değil, hatta bir pide parası falan çıkarıyor. Gördüğünüz gibi ani yükseliyor ve ani düşüyor. Benim şu anki tavsiyem bu seviyelerden almak değil, sıfır kırk iki seviyesini beklemek. sıfır kırk iki seviyesinden alıp sıfır kırk altı seviyesinden satarsanız zaten yüzde on bırakıyor. Eğer şu şekilde bir muma denk gelirseniz zaten aldığınızdan yani yüzde yirmi daha fazlasına satıyorsunuz.
Benim bugünlük diyeceklerim bu kadar. Aslında bu gösterdiğim front daha önceki videosunu çektiğim sol gibi. Yani destek direnç bölgelerini bilince gerçekten güzel paralar kazandırabilen bir coin. Mana ve K D A'da zaten bilgilerini paylaştığım şekilde K D A zaten uzun vadeli bir olarak, uzun vadeli yatırım olarak düşünülebilir şu anda. Mana'da dediğim gibi bu ufak destek direnç bölgelerinden satılıp eğer uzun vadeli bir yatırım düşünüyorsanız iki dolar seviyelerine inmesini beklemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.